Hayal edin, yıllardır bu anın hayalini kurduktan sonra, uzun zamandır beklenen romantik bir Türkiye gezisi, tutkularını yeniden canlandırmak isteyen bir çift için gerçek bir kabusa dönüşüyor. Ancak karısı otel odasının kapısını açtığında kanını donduran bir manzarayla karşı karşıya kalır. Kayınvalidesi, yalnız kalması gereken yatağa rahatça yerleştirilmiştir. Peki ya kocası? Olabildiğince doğal bir şekilde omuz silkiyor, hey, benim annem de bir molayı hak ediyor. Daha da kötüsü, sanki dünyadaki en mantıklı seçenekmiş gibi, gelininize kamp yatağında uyumasını önerme cesaretini hala gösterebiliyorsunuz. Size en kutsal aile bağlarını bile yeniden düşündürecek bu hikayeyi anlatayım. Çünkü basit bir tatil planı gibi görünen şey, bölge, saygı ve hepsinden önemlisi haysiyet için şiddetli bir mücadeleye dönüştü. Her şey Lidiane'nin gözlerinde bir ışıltıyla çantalarını hazırlarken duyduğu heyecanla başladı. Bunu ancak uzun zamandır özel bir anı bekleyenlerin bildiği bir şey. Üç yıllık evlilik, üç yıllık rutin, üç yıl boyunca kayınvalidemin basit bir yemeği nasıl baharatlayacağına dair istenmeyen tavsiyelerini dinlemek. Bu çiftin, fikrinin meşru olduğuna inanan anne Dona Nona'nın boğucu varlığı olmadan ilk yurtdışı seyahatiydi. Lidiane, gündüzleri bankacılık, akşamları ise özel faaliyetler arasında bölüştürdüğü sekiz zorlu ay boyunca her kuruşunu biriktirdi. Bu arada Mkimo, sanki gelininin faturaları daha az önemliymiş gibi, arabayı finanse ederek bunu meşrulaştırarak miktarın yalnızca üçte birini bağışladı. Uçağa binmeden bir hafta önce Dona Nona çok detaylı sorular sormaya başladı. Otelin adı, uçuş saatleri, tur güzergahı. Lidiane safça bunun yalnızca endişeli bir annenin duygusu olduğunu düşündü. Ta ki havaalanına varıncaya kadar gerçek bir kova soğuk su gibi ortaya çıktı. Dona Nona, elinde korsan sandığı büyüklüğünde bir bavulla, koridordaki ışıkları bile kör eden parlak pembe bir kıyafetle, "Mavi Minho" diye bağırıyordu. Sanki bir Meksika pembe dizisinin kahramanıymış gibi. Zamanında başardığım için şanslıyım. Gelini şoktan felç olurken duyurdu. Gergin bir Mkimo, annesinin bileti son dakikada aldığını açıklamaya çalıştı. Ne tesadüf, değil mi? Aynı otele. Lidiane hala umutlu kalmaya çalışıyordu ama odamız iki kişilik. Cevap. İlgisiz bir el sallama, bir şeyler düşüneceğiz. Ve böylece çile başladı. Uçuş boyunca Dona Nona, uçuş görevlilerinin dikkatini tek başına toplamış, Michelin tadımcısı gibi yemekleri eleştirmiş ve tatil planlarını bir talk show gibi yüksek sesle duyurmuştu.
Utanan Mkimo, karısına yalnızca fısıldayarak özür diledi ve her şeyin çözüleceğine söz verdi. Ancak otele ulaştıktan sonra durum daha da kötüleşti. Şaşırtıcı bir şekilde Dona Nona, odayı kendi adına rezerve etti ve baş konuk olmak için çok daha fazla para ödedi. Artık sıradan misafirlerdiler. Kendi balayınızda. Yatak odasının kapısını açtığında Lidiane, kayınvalidesinin çift kişilik yatakta, etrafı ilaç şişeleriyle çevrili, sanki yürüyen bir eczane gibi yattığını gördü. Köşedeki yıpranmış kamp yatağını işaret ederek, "Radikülit hastasıyım, düzgün bir yatağa ihtiyacım var. Siz gençler yerleri halledebilirsiniz," dedi. Bu bardağı taşıran son damla oldu. Lidiane kanının kaynadığını hissetti. Bu rüyada her dolarını terleten o şimdi yerde mi yatmalıydı? Bu da yetmezmiş gibi Dona Nona da banyonun idaresini devralmış, mekanın sahibi gibi eşyalarını toplamış, gelinine diş fırçası için küçük bir köşe bırakmış. Sahilde kayınvalidem şafaktan beri havlularla birlikte en iyi yatakları ayırtıyordu. Restorandaki en pahalı yemekleri sipariş etti ve cüzdanını odada unuttu ve Maymu'yu geziler ve hediyelik eşyalar için biriktirdikleri parayla ödeme yapmaya zorladı. Lidiane, kocası sinip papağan gibi konuşurken birikimlerinin erimesini izledi. Zaten yaşlı, para sayamıyor. Tetikleyici spada ortaya çıktı. Lidiane sonunda masaj yaptıracak bir yer bulmayı başardı ve bir saatlik huzur diledi. Ancak vardığında Dona Nona'yı dünyanın en sakin haliyle sedyede yatarken buldu. Ziyaretini erteledim. Ağrılarım daha acil. Çok fazlaydı. Lidiane, sahilin ıssız bir köşesine sığınıncaya kadar kontrol edilemeyen bir derede gözyaşları içinde kaçtı. Orada Moskova'dan bir psikolog olan Helena ile tanıştı ve arkadaşça bir gülümsemeyle ve doğrudan tavsiyelerle şunları söyledi. Bu tür insanlar yalnızca zorla anlarlar. Birbirlerine karşı silah kullanın. Lidiane oyunu değiştirme zamanının geldiğine karar verdi. O gece bir otel partisinde kayınvalidesi ve kocasının dikkati dağılırken o oynadı. Dona Nona'nın tüm eşyalarını topladı, dikkatlice bir bavula koydu ve odanın dışına bıraktı. Kamp yatağı resepsiyona iade edildi. İkili geri döndüğünde kapıyı kapalı ve Lidiane televizyonun yüksek sesi karşısında uyuyormuş gibi yaptığını gördüler. Çığlıklar, kapıya vurmalar, tehditler. Hiçbir şey işe yaramadı. Geceyi koridorda, rahatsız kanepelerde geçirdiler ve o da hakkı olan sessizliğin tadını çıkardı. Kahvaltıda Mkimo her şeyle birlikte geldi, utancını kaybetmişsin. Ama Lidiane ekmeğine yağ sürerken sadece gülümsedi ve tüm bunların parasını kimin ödediğini unuttun. Dona Nona çalışanlardan merhamet dilemeye çalıştı ama yönetici şunu açıkça belirtti. O da Lidiane'nin adınaydı ve kimin gireceğine yalnızca o karar veriyordu.
Fakat fazladan para ödedim. Kayınvalidesi bağırdı. Adam tarafsız bir tavırla, yanlış ödeme hanımefendi. Para iade edilecek diye yanıtladı. Sonraki üç güne soğuk savaş damgasını vurdu. Mkimo ve Dona Nona başka bir odaya taşındılar, tabii ki masrafları kendilerine ait olmak üzere ve sanki görünmezmiş gibi Lidiane'i görmezden gelmeye başladılar. Ama bir kez olsun umursamadı. Ne de olsa artık onu yat gezilerine, mum ışığında akşam yemeklerine ve dans gecelerine götüren Helena ve arkadaşları vardı. Lidiane yolculuğunun nasıl olması gerektiğini çok geç keşfetti. Yavaş, hafif ve her şeyden önce kendisininki. Dona Nona son darbeyi indirmeye ancak dün gece karar verdi. Çok fazla şarap içtikten sonra Lidiane'nin yeni arkadaşlarıyla oturduğu masaya yaklaşarak en iyi kadın oyuncu ödülüne layık bir skandala neden oldu. Ben seni kızım olarak kabul ettim ama sen beni sokağa attın. Dramatik bir şekilde bağırdı. Lidiane tatlı ikramından başını bile kaldırmadı. Kızım, başkalarının anlarını çalma. Planlarımıza kulak misafiri oldun, sessizce bilet aldın ve gezimizi mahvettin. Bu aşk değil, bu bir istila. Dona Nona ona tokat atmak için elini kaldırdı ama Lidiane bileğini sıkıca tuttu. Bunu tavsiye etmiyorum, dedi sessizce ve kararlı bir şekilde. Her yerde kameralar var. Turistlere saldırmak ciddi bir meseledir. Mkimo araya girmeye çalıştı ama karısının bir bakışı onu geri çekti. Evlendiği kadını ilk kez görüyordu, itaatkar biri değil, kendi bölgesini korumaya hazır bir dişi aslan. Ve böylece diğer kadınların hayranlık dolu bakışları ve işçilerin utanç verici sessizliği arasında Lidiane, bazı mücadelelerin buna değdiğini fark etti. Nefretten değil saygıdan. Çünkü tatiller sadece plajlar ve güneşle ilgili değildir. Günlük seçimlerle ve kimsenin ışıltınızı karartmasına izin vermemekle ilgilidir. Aile kisvesi altında bile. Lidiane yardıma ihtiyacı yoktu. Farklı uçuşlarla Moskova'ya döndüler, bileti kasıtlı olarak bir gün erteledi. Korkudan değil, stratejiden. Nefes almak, başkalarının taleplerinin yankısı olmadan kendi düşüncelerini duymak için bu yirmi dört saate ihtiyacı vardı. Ve işte bu sessizlikte, yalnız kafe ile otelin penceresinden görünen şehir manzarası arasında her şeyi değiştirecek bir karar verdi. Gemiden indikten sonra Mkimo ile paylaştığı daireye gitmedi. Doğruca ailesinin evine gitti. Telefonda onu tartışmasız bırakan bir sakinlikle, karısını nasıl savunacağını bilmeyen bir adamla ilişkiye devam etmek isteyip istemediğimi anlamak için zamana ihtiyacım var, dedim.
Makimo tepki gösterdi. Her zaman, önce öfkeyle, sonra annemle konuşacağım şeklindeki boş sözlerle. Ancak bu konuşma hiçbir zaman gerçekleşmedi. Bu hikayenin kurbanı olduğuna ikna olan Nonna Arkadyevna, oğlunun nankörden derhal boşanmasını talep etti. Bu sırada Lidiane sessizce parçalarını hareket ettiriyordu. Ortak arkadaşları aracılığıyla korkunç bir model keşfetti. Bu, kayınvalidesinin oğlunun ilişkilerini bozduğu ilk sefer değildi. İlk gelin düğünden bir hafta önce kaçtı. İkincisi altı ay sürdü. Lidiane, Mimo'nun kayıtsız kalmasıyla birlikte büyüyen listede yalnızca üçüncü sırada yer aldı. Bir ay sonra pişmanlık duydu, değişeceğine, bir daire kiralayacağına ve göbek bağını keseceğine yemin etti. Sessizce dinledi ve bir şart koydu, çift terapisi. Bu evliliği kurtarmak istiyorsanız, bunun için çalışmaya istekli olduğunuzu kanıtlayın. Makimo, bir psikologla ilk görüşmesine kadar kabul etti. Profesyonel, olgunlaşmamışlığını ve anneye bağımlılığını cerrahi bir incelikle dile getirdiğinde patladı. Yabancıların bana hayatımı nasıl yaşayacağımı söylemesine izin vermeyeceğim, diye bağırdı. Eğer karım beni olduğum gibi kabul etmiyorsa bu onun sorunudur. Lidiane itiraz etmedi. Sadece boşanma belgelerini imzaladı. Süreç hızlıydı, neredeyse bürokratikti. Bölünecek çocuk ya da önemli bir varlık yoktu. Mimo'nun tek küçük kavgası Türkiye seyahatinin maliyetinin yarısı kadardı, ta ki avukatı kanıt olmadan hiçbir şansı olmadığını söyleyene kadar. Öte yandan Lidiane her faturayı sakladı. Nonna Arkadyevna mahkemede duruşmayı bir suçlama tiyatrosuna çevirmeye çalıştı ama yargıç onun dramatik tiradlarını kuru bir sözle yarıda kesti. Hanımefendi, hukuki gerçeklere odaklanın. Bir yıl sonra Lidiane, tesadüfen merkezde psikolog olan Elena ile bir kitapçıda tanıştı. Evlilik hayatı nasıl, terapiste sordu. Lidiane şüphe götürmez bir gülümsemeyle, artık evli değilim, diye yanıtladı. Ve kendimi rahatlamış hissediyorum. Boşanmasından, uluslararası bir şirkette yeni bir pozisyondan, İngilizce derslerinden ve yurt dışında yaşama planlarından bahsetti. Elena tatmin olmuş bir şekilde dinledi. Senin boyun eğecek bir tip olmadığını başından beri biliyordum. Sadece bunu kendinde görmek için zamana ihtiyacın vardı. Peki Makimo? Lidiana güldü. Açıkçası annesiyle yaşıyor. Ve hala hüsrana uğramış bir ilişkisi var. kırk yaşındayken hala Nonna Arkadyevna tarafından manipüle edilen ve onun kontrolüne meydan okumaya cesaret eden her kadını korkutan kalıcı bir çocuktu. Anne sevgisi, kisvesine bürünmüş yirmi yıllık kendi kendine empoze edilen yalnızlık.
Boşanmadan iki yıl sonra Lidiane, bu kez kendi faturalarını ödeyen, kendi kararlarını veren ve annesinden yaşama izni istemeyen bir adamla yeniden evlendi. Tören gösterişten uzak samimi bir törendi. Balayı sadece ikimiz, Maldivler'de. İstenmeyen misafirler yok, aile dramları yok. Mkimo haberi üçüncü bir kişiden öğrendi ve tebrik etmek için aramaya çalıştı. Ancak Lidiane, telefon numarası da dahil olmak üzere hayatının o bölümünü çoktan silmişti. Nonna Arkadyevna hala komşularına oğlunu mahveden nankörden söz ediyor. Ama komşular artık dinlemiyor. Her birinin zor gelinler ve dayanılmaz kayınvalideler hakkında kendi hikayeleri var. Bu arada Mkimo, yalnızca kendisini değil, aynı zamanda onu yiyip bitiren annesini de sevecek doğru kadını aramaya devam ediyor. Beklenebileceği gibi arama sonsuzdur.